Herkese merhaba. Bugün beş sıfır Moffett'le karşınızdayım. Kısaca buna gemilerin leopardı diyebiliriz. Zırhı yok, silahları güçlü, seri sıkıyor ve kendi bir yerine göre bayağı bir güçlü gemi. Onun yanında bir de P kırk yedi D yirmi sekiz koydum. Genellikle Moffett çıkacağım ve uçağa da çıkmam gerekirse P kırk yedi çıkacağım. Şimdi hadi bakalım savaşa diyelim ve gidelim. Ne? Tabii modu değiştirmezsek gitmez. Şöyle bir harita geldi. B tarafına gideceğim ve buradaki adacıklara pusacağım. Kısacası Moffett'le kocaman bir büyük bir tank gibi oynayacağız. Ve millet sıkmaya başladı. Sol tarafa gidip küçük botları da avlayabiliriz. Veya bu tarafta içerilere girebiliriz. Ee, düşman gemisi buradan çıkıyor. Şuradan garanti geçecek. Ee, buradan da gelebilir. Şu an iki yerden de gelebilir. Biz bu sağ tarafa yönelelim. dokuz yirmi beş güzel. Normalde gemi oynamıyordum ben. Baya baya oynamıyordum. Ama şöyle bir durum gelişti. Parasızlık insan her şeyi yaptırır. <laughs> iki yüz K vardı. Yaklaşık üç buçuk milyon kastım. Hem etkinliği yapıyorum hem de gemiyi kasmış oluyorum bahaneyle. Tabi üst bir yer gemiler açıldı şu an için ama onlarla girmiyorum. Üst bir yer dediğim de beş üç falan o civarlarda. Ben şuraya sallamak istiyorum. Buradan kesin geçecekler. Hepsini salla gitsin buraya. Bu nereye atmış ya? Hemen karşımızda Moffett. Tam yol geri yapıyoruz. beş elli altı. beş elli. Direkt tabi arka tarafına vuracağız Moffett'in. Direkt cephaneye sıkmaya oynayalım. Fazla öne gitti.
beş otuz. beş otuz yedi. Yavaşladı biraz. dört doksan beş, dört seksen beş. Şöyle gemide sürekli nişan almanız lazım. Aa, nişangah güncellemeniz lazım. Şöyle yan çevirelim gemiyi. Yok, ammo tarafına daha gelmedi. dört seksen sekiz, o zaman biz dört seksen ikiye sıkalım. Hadi ammo yiyecek, az kaldı. Hızlanıyor ama. Hızımız var. Arkaya düşüyor şu an. Bir cephane atsak süper olacak. Ama uzaktan da tutunmak biraz sıkıntı. Azıcık daha sola. Şu an hiç bozmuyorum hızımı. Güzel. Mühimmat asansörü yandı. Engine room gitti. O öldü. Güzel. Şimdi tam yol ileri yapalım. Hmm, buradan sislerek geliyor. Bizim torpidolar çoktan gitti. Aynen. Bildiğiniz kocaman tank işte. O oradan çıkacak. Şöyle. Geri gelmemiz lazım acil. Bu arada mouse <laughs> klikleme sesi duyabilirsiniz arka arkaya. Hani o reload süresine bakmaksızın sürekli sıkıyorum. Aslında basılı tutsam da olur. Ama eski alışkanlıklardan vazgeçemiyoruz. Başka oyunlardaki. Sanki <laughs> Metin iki Secret oynuyoruz. Sürekli skill'e abanır gibi tuş, e, mouse'a abanıyoruz. dört elli güzel.
Gunners are searching for surface targets.
Bu Moffett değil yalnız.
Namlusu bana dönüyor. Acilen şu silahlarını al. Arka silahlarını al. Birazcık daha. Arkada iki taret var. Güzel. Biri gitti. Arkasından bir gemi daha geldi. İşte Moffett. Sıçtık. Moffett bize dönmeden biz onu almamız lazım. Arkasında bir gemi daha var. O da kötü oldu. Adamlar rushladı bir anda. Birazcık daha sağa. iki doksan, iki seksene çakalım biz. Güzel. Hadi ammo yersin. Az kaldı. Aynen. Ammo yedi. Of. Helena da gitti. Torpidoyla. Ama bu bizi yer. Bu ne? dört kırk iki, dört kırk iki, dört on iki. Çok açıkta kaldık yalnız. Başkası sıkarsa yandık. Hadi bunu bir nebze alırız. Şu büyük gemi sıkıyor, o sıkıntı. Hızımız arttıkça daha fazla sağa kaydediyoruz. Yani mesafe ölçmeyin. Kendiniz izleyin. yüzde on bir kaldı. Mesela bu gidecek. üç otuz, üç otuz beşi çak şunu. O da yok edildi. Güzel. Güzel dedik ama başka bir Moffett daha çıktı. Frenliyoruz. Şunu da arka ammo üç yetmişe çak. Bu arada bayağı bir Moffett giren var. üç altmış sekiz. Döndü, bana döndü. üç altmış sekiz hadi. üç altmış. Alacağız onu da, motoru gitti. Bir cephane. Gel, durma. Atış yapıyorlar şu an bize. Bu da gitti. Güzel. Şu an beş gemi yok ettik Moffett'le.
Şöyle bir sisleyelim. Tamirlerimizi yapalım. Yalnız fena vurdular. Tam yol ileri. Tam yol ileri. Şu yangın söndürmeyle e, tamir otomatiği alalım.
Öyle devam edin. Zafer bizim olacak.
Bir de yüzde beş yüz booster olacaktı bu maçta. Bir en kötü altı yüz yedi yüz veya zorlarsak, yani bir beş altı kill daha alırsak bir milyona yakın para alabilirdik. A B bölgesine buradan girelim. Kep yeri burası. Küçük ama etkili. Bir de bölge aldık mı mis. Şöyle bu bölgeyi de alalım. O gelene kadar alırız. Sisle. Sistemin de şöyle bir avantajı oluyor. Ee, size kilitlenemiyorlar. Kilitlenemeyince mesafe de ölçemiyorlar. Bu yüzden sizi vuramıyorlar. on beş K da buradan geldi. Basalım artık base'lerine. <laughs> Ama şu heybete baksana ya. De şöyle bu açıdan bakınca. Bir de mürettebatı geliştirdikçe e, bu atışlarını daha da kısaltabilirsiniz. Oo. Dostum sen yandın. Şöyle beş seksen yediye çakayım ben. beş yetmişe düşür. Bu gitti çünkü. beş yetmiş. beş altmış dört. Azıcık arka taraflarından. Hani şu gemide yeşili fazla referans almayın. Gemi düz gitmiyorsa. Attığınız mermiyi izleyin. Daha avantajlı. beş on, beş on hadi asist. Buradan da bir azizimiz var.
Şansımıza harita da güzel çıktı. Hani C'ye de gitseniz, B'ye de gitseniz, A'ya da gitseniz her yere e, adaları pusabilirsiniz. Bazı haritalar geliyor mesela. A safe'te, B safe'te, C açık. A'yı seçiyorsun. Tak C'de atıyor, açıktasın. Hiçbir şey yapamıyorsun. Dostum sen ne yaptın? Bu bizi yer. Ön toplarını almamız lazım ilk baş. O bizi almadan. Şu an arkama sıksa halleder yani. Ve gerek kalmadı. Şöyle bakalım. Hiç keskin kırpma yok. Hemen maç sonucuna gelen paraya bakalım. yüzde on beş yani gümüş aslan booster açık. Ve görmüş olduğunuz gibi premium hesap. Bir maçtan yüz yirmi k para geldi. Kasamız da düştü, sandığımız da düştü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, daha çok donanma videoları gelebilir artık.